Olurum sizi yaradana. Şunun iyiliğine bak hele. Bu da en küçükleri, hatırladınız mı? Bugün yağmur var. Ee, beş tanesi arkada. Ee, iki tanesi e, yer yapmıştım eve, şeye, balkonun altına. Ee, bunun iki tanesi ıslanmışlar. Ee, o ağaçların altına gitmişler. Üzüm şeyinin, bağının. Hani ilk yattıkları yer var ya. İkisi oraya gitmiş gece. Islanmışlar. Aç oğlum aç. Hah, aferin. Aç da yavrularımız şey etsin. Şuna bak hele. Ben olurum sizi yaradana. Şimdi şu e, bunu yanıma alacağım arkadaşlar. Birkaç gün. E, belki bugün kliniğe gideriz. E, orada bir serum taktırırız. Yemesinde içmesinde sorun yok da e, sıcakta biraz güçlü olsun orada. E, diğerleri de şimdi bir kulübe inşallah Allah izin verse. Şimdi orada e, beş tanesi e, yatmış, iki tanesi e, yağmurda kalmış. Demeye kalmadı bu neyle? Ha tamam. Geliyorum. Kurban olurum seni yaradana. Şu an iyiliğine bak hele. Yok. Isındılar da üşümüşler. Hı, hı. Yağmur, e, kar, e, annesi olmayan bebekler için çok zor arkadaşlar. Yani e, bunları takip edecek, bunları gidecek. Mesela sıcak yerleri, mesela akşam kalktım, e, sıcakta yatıyorlardı. Sabah kalktım, ikisi yok. Eski yerlerine baktıydım, eski yerlerine gitmişler. Ne ara gitmişler, nereden şey bulmuşlar biliyorsunuz bizim orası da kafes ya, nereden çıkmışlar? İşte anne olmayınca takip etmek güç. Ben olurum seni yaradana. Bu minik olanı yanımıza alacağız. İnşallah eğer bugün klinikte işimiz olursa kliniğe götüreceğiz. Diğerleri iyi.
Ee, annesiz bulmuştuk ya, hatırladınız mı? Allah bunları bildiği gibi yapsın. Bunların, e, bunlar Allah'ın yarattığı can. Yani e, annelerine en çok ihtiyaçları olduğu zaman gülecekleri, oynayacakları, e, onun sütünü içecekleri. Şu an baksana. En güzel mamalardan da versen. Anladın mı? Anne. Islanmışlar mı oğlum? Tamam, geldik geldik geldik. Dur onlara da bakayım da. Bu zaten küçük kalmıştı, hatırlıyorsunuz değil mi? Şu iyiliğine var ya. Allah'ımıza kurban olurum şu küçücük patisine. İşte Allah sizleri bildiği gibi yapsın. İnsan anneden, ya bir de anneyi düşünün yani, anladınız mı? Gel. Tamam. Bismillah. Böyle dağlar, taşlar hep atlan yavrularla dolu. İşte böyle geziyoruz arkadaşlar. Geliyor mu oğlum, gel. Ne oldu? He. Ne oldu? He. He. Tamam. Bunlar iyi. Geliyorum oğlum. Hadi öbür tarafa. Bismillah. Kurban olurum senin bücürüğüne bücürüğüne. Tamam. Tamam, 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 tamam. Rabbim sorar onun hesabını. Heh. Dışarıya çıkmayın, tamam mı? Yağmur var. Bak ne güzel. <laughs> Ben bile girebilirim içine. Bu kadar büyük. Heh.
Hı. Küçük, küçüğü yanımıza aldık arkadaşlar. Heh. Heh. <laughs> Oo, çok güzel. Kum bile sıcak. Anladınız mı? Biz yatak koyduk. Hadi, hadi. Karnınızı doyurun, tamam? Hı. Hı. Şşt. Gel, nereye gidiyorsun, gel. Vallahi burada yatsam vallahi uyunur lan. Şöyle yatak yorgan yapsan arkadaşlar bakın. Yatak yorgan yapsan burada uyunur. Heh. Kurban olurum seni yaradana. Islananın biri bu. Ama güçlü yani, öyle şey değil. Hadi bakayım, yemek yiyecek mi? Yedi. Soğuk değil arkadaşlar. Hava da yağmur yağınca. Allah'ım kimseyi anasız etmesin. Bak çiş yasak, tamam mı? Dışarıya. Hah. Sonra ihale bana kalıyor. Burada yiyin için yatın bak. Deniz kenarı. Ben bile yatıyorum içinde. Ha. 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 Gördünüz mü? Ha. Ha. Bak sıcacık. Ha. Toprak da sıcak, burada sıcak. Tamam. Hadi bakalım. Ha. Ha. Ben suyumuzu da getireyim. Tamam mı? Kurban olurum seni yaradana. Bugün gezdireyim mi seni yanımda? O ufağı aldım. Ee, yemesi içmesi çok iyi arkadaşlar. Bir kliniğe götürebiliriz. Hı, hadi bakalım. Ha, yatağınıza.
Oğlum kimse görmesin lan. Kimse görmesin lan. Kimse görmesin lan. Vay eşek eşeğin sıpası vay. Tavuğu buldu aldı kaçtı yo içeri yo. İçeri aldı kaçtı lan. Gel. Ne oldu? He? Kaçtı, gördüm gördüm. Gördüm. Kaçtı kaçtı. Gel. Gelin bakayım gel. Gel. Gelin bakayım gelin. Dur şunu da sen indireyim de gelsin. Gel. Gel gel. Gel kızım gel. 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 <laughs> Nereye gitti lan? <laughs> Nereye o sen? Tamam kimse görmeden, kimse görmeden. Kimse, tavuğu nereden buldun? Nasıl aldın kaçtın buraya oğlum? Şu, şu sıpalar aç kalır mı hiç? He? Şu sıpalar aç kalır mı hiç? He? Tavuğu alınca kaçtı. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Dur, dur. Bin kızım arabaya bin. Kolay gelsin. Bu nereye koyduk? Dur. Şunları karnını doyuralım da. Ondan sonra gel. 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 Şşt. Şşt. Gel, gel, gel. Gel bebeğim gel. Şşt. Şşt. Şöyle eşek. Gel, tamam kızım gel. Hadi götüreceğim seni. Tamam.
Gel. Şşt. Şşt. Bir eşşoğlu eşek daha görülmemiş. Gel. Heh. Bin kızım bin. Bin. Gel. Hadi bin. Bin arabaya. Ne? Bin. Şşt.